Şimdi ötenazi bizim ülkemizde kabul görmeyen, yani e, tedavisi mümkün olmayan, ölecek olan, mutlaka ölecek olan insanların e, kurtuluş yolu olarak gördükleri e, yapay ölüm. Yani kendini bir takım maddelerle öldürme veya ölme işlemine ötenazi. Yani bir nevi... E, ağrısız, işkencesiz ölüm anlamında, bütünlersi intihar anlamında kullandığımız bir şey. Bence bu yaşam dini açımızdan hiçbir şekilde e, doğru bir girişim değildir. Bizim zaten Müslümanlığımızda e, insanı Allah yaratmıştır, Allah can vermiştir ve o canı ancak Allah alır. Dolayısıyla bir e, katil dünyanın en iyi insanı da olsa cehenneme gidiyor. Neden? Çünkü bu anlamda Allah'ın verdiği canı aldığı için, kastettiği için. O bakımdan yine aynı şekilde bu anlamda biz hastalıklardan korunmak için kendimize bakmak zorundayız. Çünkü Allah'ın verdiği canı çok iyi emanet almışız. O emaneti en iyi şekilde şey ya dolayısıyla şarap içmek, içki içmek, sigara içmek, Bunlar da bir yerde emanete iyi bakmamak, Allah'a verdiği canı sağlıksız bir şekilde hor kullanmak da kötü. Dolayısıyla din anlamında ötünen zaten bize uygun bir davranış değil. Kaldı ki yaşam ne olursa olsun, ne safada olursa olsun, ister Down sendromunda olalım, ister beyin ölümünde olalım, ha beyin ölümü için bir şey diyemem beyin ölümü gerçekleştirdikten sonra kesinlikle normal eski yaşama dönme şansı hemen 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 yok gibi.